Öyle.
Altında durum ne? Şimdi gram altın 1450'lerdeydi galiba.
Altında bir
1490 düzeltiyorum. Grafiği de verin arkadaşlar. Orada biraz ekranda sorun olduğu için açamıyoruz tam olarak.
ikinci grafikte onu bir açarsak bak. Çok bak evet olsun bak.
Ons altın da ilerliyor.
Şimdi altında bir kez şu her yerde şunu söylüyorum ben. Israrla söylemeye devam edeceğim.
Altın alsınlar mı?
Bak cümleye şuradan başlayayım da sen <laughs> oradan devam et.
Tamam. Ben klasik televizyonculuk yapıyorum.
Tamam biliyorum. Ben hep şöyle bir şey söylüyorum hocam. Dolarla bir işin yoksa, yani dolarla bir ürün alıp sanayici değilsen, tamam, vatandaşsan, sıradan vatandaşsan dolar tutmak uzun vadede dünyanın en büyük enayiliğidir. Ama altın aynı değildir. Bakın altın çünkü dolar bazı artar. Burada zaten rakamlarda gözüküyor. Bakın 1600'den aldığın zaman yaklaşık 4 ay olmuş. Bakın 4 ayda sen 100 doların 120 dolar olmuş.
Tabii.
Dolayısıyla trende de baktığımızda hocam daha iyi bilir, 1970'lerde 40 dolardı altın. Bakın 40 dolar altın bugün oldu 2000. Yani 50 kat artmış. Bak 50 kat dolar bazı artmış. Yani bir tarafta dolar var. Yani bizi ilk defa seyredenler için, ben daha önce çok söylediğim için tekrar olacak ama burada 2002 yılında 100 dolarınız varsa bugün 2023 yine 100 dolarınız var. Bak 100 doların 100 dolar ama o gün 100 dolar yerine 100 dolarlık altın alsaydınız bugün 700 dolarınız var. İşte dolayısıyla doları dolar tutmak dünyanın en büyük enayiliğidir.
He.
Çünkü ama Türkiye'de bu bilinmez çünkü bu kadar kesinlikle, çünkü doların enflasyonu vardır.
Dolarda kalmak biraz enayilik.
Bu bazen %10 olur, bazen %3 olur ama yine diyorum sanayiciysen onunla bir şey alacaksan yine ayrı ki onunla bile alamıyorsun. Geçen biriyle beraberken 65 bin dolara aldığı bir ürünü, ham maddeyi bugün diyor 98 bin dolara alıyorum diyor. Doları dolar tuttum mahvoldum diyor. Yani başka bir yerden senin yıllık %5, %6, %7. İşte altında da burada grafikte demin gösterdiğimiz gibi devamlı arttığı için uzun vadede daima şimdi 2070 civarında bir onun Ayşe teyze en iyi Ayşe
Ayşe teyze haklı çıkıyor diyorsun. <laughs>
Ya klasik hep güvenli liman lafı doğru o zaman.
teyze biliyor. Aslında doğru. Çünkü iyi biliyorlar.
Vallahi iyi biliyorlar bu işi.
Gerçekten iyi biliyorlar. Bizim ama ya bakın şurada gördüğünüz gibi devamlı bir tırmanış oluyor. Arada düşse bile uzun vadede 2070 dolar şimdi tarihi zirvesi var. Burada sıkışıyor.
Doğru.
Bak tam diplerde. Burada yine yarın bir gün bir bakacaksın dolar duracak. Bu sefer şey artacak. Ons artacak. Yarın ons duruyor. Bu sefer dolar artıyor, yine artıyor. İki taraftan da beslendiği için.
Dolar artıyor.
Yani bu işin kaymaklı kadayıfı o. Hem Türkiye'de dolar kuru artacak hem yurt dışında altın
İki taraftan besleniyor.
Ons artacak.
artacak. Oh yani o Ayşe teyzeler iki defa ondan sonra
İki taraftan oluyor.
Evet.
mutlu oluyorlar.
Dolayısıyla ama öbüründe enflasyon olduğu için para eriyor.
Tabii.
O mantıklı değil ama tabii bizim dediğim gibi dolar fetişizmi bizde olduğu için, bize bu çok anlatılmadığı için yıllardan beri, benim bütün savaşım da bu zaten. Biz yıllardan beri, biz bunu nereden biliyoruz? İşte Emre Hocam gibi ben de hasbelkader işte İstanbul'da bir şeyler gördük, ettik, büyüdük.
Doğru.
Benim babam hep anlatırım ya 12 bin dolarlara Bakırköy'de ev sattı. 30 bin dolarlara sattı.
Düşünsenize.
Yani ya atsan köşeye koysan, faiz de almıyorsan, sadece kasada tutuyorsan gitti, eridi gitti paran.
Tabii.
Ama dolar olarak o gün koyduğunda bakıyorum, hepsi benim elimde istatistikleri var. O günkü dolar, altın olarak koysaydı o evi yine geri alabiliyorsun. Bakın altının öyle bir avantajı var. Çünkü o günkü 30 bin dolar bugün tekrardan 600-700 bin dolara çıkıyor. Çünkü 20 katı artmış. 30 katı. Dolayısıyla altını bakın altını yani illa böyle bir şey bilmeyen, finansal okuryazarlığı çok olmayan insanlar altını sürekli küçük küçük toplayabilir.
Altın çok mantıklı.
Aynı şekilde biraz daha bilgisi olan, sofistike bilgisi olan da ben hep her zaman söylüyorum, biliyorsa ama işi diyorum, yurt dışı Nasdaq gibi Amerikan borsalarında yine böyle altın gibi oranın fonları var çok mantıklı.
İşte gümüşlere giriyorlar vesaire.
Onları alıp köşeye aynı şekilde onlar çünkü dolar bazı artıyor.
Daha iyi bilenler yani.
Mühim olan burada dolar bazı ama bunları da şöyle değil mi?
Yani bugün bankaya gittiğinizde bana bir fon yap dediğinizde yapıyorlar.
Var tabii ya 2-3 bankanın çok büyük bankanın var.
Yani normal vatandaş gitse yapıyor.
İçinde Tesla'nın, Amazon'un ama bakın demin hocamın başlangıçta çok güzel bir şey söyledi. Bizdeki en büyük hata bakın bir şey tepedeyken koşturuyoruz. Yani Bitcoin bu 2 yıl önce buradaki kameraman arkadaşlar başka programa gelmiştim.
Ya.
Hepsi soruyordu bak bu tam benim kameramın karşısındaki mesela tam bir Bitcoin'ci.
O zaman her gün Bitcoin soruyorlardı. Sonra bir yıl sonra geldim.
Evi satıp Bitcoin aldı.
Bak sonra bir yıl sonra geldim. <laughs> Geçen sene bu zamanda herkes bu sefer borsa soruyordu. X bir kağıt vardı onu soruyorlardı. Yani bizde ne var bir şey, ne zaman bir şey tepede olurken şey yapılıyor ama hocamın dediği zamanlar gibi böyle konuşulmayan zamanlar bir şey konuşulmazken, alttayken, kimse ses çıkarmıyorken altınsa altın. İşte coinse coin ya da neyse ya da evse ev. Konut da öyleydi. Konut 3 yıl önce kimse konut konuşuyor muydu? 3 yıl önce kimse yüzüne bakmıyordu o evlerin. Bir sürü lokasyonda ben 98 bin lira, 100 bin liralara İstanbul içinde bakın İstanbul'un çeperlerinde 1+0, 1+1 bile evler alındığını bizzat arkadaşlarımın biliyorum.
Tabii, tabii.
Ne olur? Konuşulmazken alıp fakat bizde hemen bir Akdeniz ırkı olduğumuz için çok acele etme hastalığı var. Yani bugün
Doğru.
Çok.
biz bir şey söyleyelim burada, ben emin olun 2 hafta sonra şey diyecekler. Türker hocam ya o gün işte Mert Bey öyle demişti ama 2 hafta oldu hala gitmedi. Ya 2 haftalık konuşmuyoruz biz ya. Altın da yarın sabah uçacak demiyoruz ama uzun vade istatistik şunu gösteriyor. Bakın istatistik 20 yıllık bakacaksınız. 20 yıllık baktığında 100 dolar orada 700 dolara çıkmışsa, Amerikan borsasında 100 dolar 700 dolara çıkmışsa, evde 100 doların işte 400 dolara çıkmışsa demek ki uzun vadede yine kazanacaksın. Sen yeter ki kazanamadığın dönemlerde ben ona düşenin dostu olmak diyorum. Düşenin dostu olacaksın. Alacaksın küçük küçük benim annelerimizin, teyzelerimizin yaptığı gibi. Aa, bu aralar altın artmıyor. Benim annem mesela güzel takip eder. Arar beni, bu ara altın artmıyor. Bu ara altın alalım der. Sonra altın çok artar, bu ara altında değil diyor. Şu düştü, şu duruyor, onu alalım. Yani bunları süreyle belli süre toparladığında 1-2 yıllık toparladığında zaten o zaman patlıyor. Sıkıntı şu. Şimdi 3 ay sonra en çok sıkıntılı soru şu. Onu soranlar mutlaka vardır. 2 ay sonra benim konut ödemem var ya da 1 ay sonra çocuğumun okul ödemesi var. Hatta daha da abartıyorum 15 gün sonra Mert Bey ya işte altın o zaman dediğiniz arttı, bilmem ne dediğiniz arttı. İşte 15 gün sonra da şuraya koyayım. Şimdi 15 gün süreler, bir aylık süreler dünya hayatında, bizim hayatımızda, hatta ekonomi hayatında çok kısa süreler. Dolayısıyla bu kadar kısa süreler için insanların tahmin yapıp riske girmesi çok zor. Onu yaparlarsa demin hocamın anlat gibi ne oluyor biliyor musunuz?
Ay,
O kadar strese giriyorsunuz ki yatırım yaptım ev aldım, yatırım yaptım altın aldım. Hele bir de altınla ev alanlar oluyor mesela.
bana iyi hatırlattınız şimdi.
Of, mutsuzluk sebebi
Bir de onu söyleyeyim hocam.
Bir şey söyleyeceğim.
direkt.
Altın mesela en tehlikeli şey altınla ev alan.
Bir şey söyleyeceğim. Sakın ha çoluğun çocuğun okul parasını alıp riskli yerlere falan yatırmaya kalkmayın ha.
Heh. Heh.
Hah, lütfen ha.
Özellikle ne gibi riskli hocam <laughs> söyleyeyim ben size.
Yani
Acayip riskli mesela kaldıraçlı ürünler mesela.
Of, borsaya kaldıraçlı girdim sonra battım
neler oldu neler. Ne olur?
Kaldıraçlı giriyor.
diyor.
Bakın arkadaşlar, yani çoluğun çocuğun rızkı o. Yani sonuçta bu çocukları onlar bize rica ederek dünyaya gelmediler. Biz dünyaya getirdik onları. Şimdi bunların eğitim para, ben çok duydum bunu da o yüzden.
Tabii tabii.
Eğitim paralarının Ondan sonra işte çok riskli, işte sizin bahsettiğiniz kaldıraçları, aman gözünü seveyim.
Tabii.
O çocuğun parasını ayırmışsın kardeşim, oraya koy. Yani onu böyle katlama falan gerek yok ona.
Ama şunu da
Doğru.
Sen onu biriktirebildiğine dua et.
yapmasınlar hocama ek.
Hele bu
Ama şunu da
Evet.
konjonktürde.
yapmasınlar hocam bak.
Evet.
Şunu da yapan oluyor mesela. Ben o zaman işte 99 yılında işte master için yurt dışına gitmem gerekiyordu. Gidemedik falan. O zaman 50 bin dolardı. Şimdi şöyle yapanlar da var. 50 bin dolar ya bu master o zaman. Koyuyor köşeye onu dolar olarak kasada. Çocuk büyüyünce diyor onu ben master yaptım diyor. Bu öbürü nasıl riskliyse burada da şöyle bir sıkıntı oluyor hocam. O 50 bin dolara o master yapamıyorsun.
Oluyor 150, 150 oluyor, 250 oluyor.
250 bin dolar oldu. 250 oldu.
Yani.
Dolayısıyla mutlaka senin o çocuğun da gelecekte o noktaya getirebileceğin bir varlığa küçük küçük koyman lazım.
Tabii. Kesinlikle.
Yoksa eriyor.
Kesinlikle ama çok hı.
Mesela şimdi dolar böyle tam zirvesini gördüm mü bilmiyorum. Dolar tam zirveyi görmeden doları bozsam, hemen onunla ev alsam, Eylül'de daha gelmedi, üniversitelerde daha açılmadı.
Valla bunu şu an yapanlar var bunu.
Mantıklı olur mu?
Çünkü dediğim gibi demin anlattığım gibi şimdi bak bir tane mesela şunu duydum. Asgari ücret Temmuz'da artacağı için ben projemin fiyatlarını şu an revize edeceğim diyenler olabiliyor şimdi.
Hı hı.
Çünkü niye asgari ücretli bir maliyet olarak görüyor? Bu doğrudur, yanlıştır, içinde şu vardır.
Doğru.
Dolayısıyla dolar böyle atak yaptığında ben her zaman yıllardan beri onu savunmuşumdur zaten. Dolar bir atak yaptığında, atağı gördüğün anda o tepe noktalara yaklaştığında orada hafiften çıkıp onunla almak zorunda olduğun bu araba da olabilir. Bir varlığa geçtiğinde en azından zamma yakalanmadan alabiliyorsun.
Gümüş ve Bitcoin'e bakalım mı? Gümüşe hiç değinmedik.
Tamam.
Arkadaşlar 3 numarayı versinler. Hani altını da istiyorsan bir görmek istiyorsan.
Evet, bir de altına bir daha bakalım.
Önce altını verin o zaman arkadaşlar. Bir altının grafiğini görelim. Evet.
Şimdi bak. Altında da daha önce 3 kez, bu üçüncü oluyor. Bu ikinci, bu üçüncü. Burada bir düşüş trendi vardı. Bu süreçte ne oldu? Amerika'da faiz kararından dolayı her faiz artışında yavaş yavaş altın onsu düştü. Çünkü orada da faizle ters orantılı oluyor bu işler. Aynı Türkiye'deki gibi. Sonra bu noktaya geldi Türker Bey. Burada faiz artmasına rağmen daha fazla düşüş olmamaya başladı.
Evet.
Burada zaten sinyali vermeye başlamıştı. Ve ondan sonra faiz artsa bile tekrardan yukarı çıkmaya başladı. Burada neyi gösterdi bize? Yani beklenti, demin o Türkiye borsası için de konuşmuştuk. O beklenti bittiğinde, o en kötü konuşulduktan sonra artık yeni iyi haberlerle ufak ufak her şey beklentidir. Bakın bu faiz politikası, deminden beri konuştuğumuz her şey beklenti bak. Herkes beklenti.
Doğru.
Orada faiz politikası, burada faiz politikası.
Doğru.
Faiz değil esas konu. Her şey beklenti. İnsan psikolojisi. Burada da faiz artırılıyor. Burada da artırılıyor. Burada da artırılıyor.
Doğru.
Burada da artırılıyor.
Doğru.
Niye burada düşmüyor? Çünkü artık burada beklenti bitiyor. Artık alışıyor insanlar. Covid'de de öyleydi mesela. Covid'de de insanlar, ben her zaman söylüyorum, borsalar düşüyordu. Burada da bilmem kaç bin kişi ölüyordu. Burada da bilmem kaç. Bir noktadan sonra o kadar alışıyor ki düş.
Yani üstadım diyor ki bir diyor müdahalenin hassasiyeti kaybolduğu zaman maalesef yani faize karşı
Aynen.
Etkisi oluyor.
hassasiyet kayboldu artık yani.
Kayboldu. Artık alışıyor insanlar. Konuya alışıyor.
Evet, doğru doğru.
Artık dolayısıyla buradan itibaren altın onsu da yukarı çıkmaya başlıyor. Şimdi altın burada bakın tam şu destek noktalarda. Buralarda böyle ons olarak baktığınızda da gram olarak baktığınızda da iyi noktalar gibi gözüküyor. Buralarda alıp tutanlar uzun vadede faydalanacak gibi gözüküyor. Çünkü altın değil mi? Hem doların artışından faydalanıyor hem onsun artışından faydalanıyor ve yaklaşık 3 kez aynı noktadan döndü. Bu üçüncü kez buralarda bizim hani görüşümüz şuralarda biraz böyle dengelenip şöyle biraz böyle yatay giderse burası gibi güzel bir çıkış yapma ihtimali yüksek.
Doğru.
Gümüşü görelim hemen efendim.
Şimdi bu çok çok gündemde.
Gümüş de çok gündemdeydi ama şunun durumu ne?
Bak şimdi bu gümüş mü? Evet bakın burada şey çok önemli. Gümüşte şey herkesin çok dikkat etmesi gereken bir konu var. Altınla gümüşü çok birbirine benzer, çok aynı, çok kardeş gibi gören bir algı var. Bu doğrudur ama yanlış bir kısım var. Altınla gümüş arasındaki fark şu. İkisi de kardeştir ama biri çok zeki bir kardeş, biri çok tembel bir kardeş gibi düşünün. Ne demek istiyorum? Altın son 40 yılda istatistiklere bakarsanız dolar bazı 55 kat artmış bakın. 55 kat. Bakın 100 dolarınız tekrar ya da 1000 dolarınız 55 bin dolar olmuş. Müthiş bir oran. Fakat gümüş aynı şekilde artmamış. Gümüş 9 kat artmış. İkisi de benzer artıyorlar ama biri çok hızlı koşuyor. Yani altın çok hızlı koşuyor.
Tabii.
Bunu ben söylemiyorum, istatistik söylüyor. Bu hep böyle mi olacak? Bilemeyiz. Gelecek değişebilir.
Hatta altın gümüş paritesi açılmıştı epey.
Açıldı. Evet, çok ilginç. Dolayısıyla buradan da görebiliyorsunuz. Demin baktığınızda mesela orada baktığınızda altın, mesela gümüş orada bakın gümüş bir tepe, iki tepe, üçüncünün aşağısında şu an hala. Altın orada şu anda tarihi zirvesine doğru yaklaşıyor.
Doğru.
Gümüş daha tarihi zirvesine gelmiyor. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Gümüş daha ucuz olduğu için herkes gümüşe daha böyle yatkın, şimdi pahalı olduğu için altın, ama uzun vadede gözüken o ki altın, yani sağlam yatırımcı altında kalmaya biraz daha devam etsin. Sürpriz sevenler gümüşe daha yönelsin gibi gözüküyor. Grafik şu anda öyle gözüküyor ve burada 26, 25,5, 26 civarında ciddi bir direnç var. Buraya kadar gittiğinde bir gözlemlemek lazım. Burayı kırmadan böyle büyük bir atak demek için daha erken. Altın gibi değil.
Erken.
Altın daha güçlü gözüküyor şu anda.
Evet.
Peki Bitcoin gelsin bir de şimdi herkes bir de onu merak ediyor.
Ha.
Kripto paralarda durum ne?
Ha. Eğlence başlasın.
Evet, Bitcoin.
Evet.
<laughs> Şimdi burada da bakın Bitcoin, aynı altın ve gümüş de bakın orada da aynı şekilde faiz ve beklentiler çok benzer. Orada da faiz, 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 artış, artış, artış diye düştü, düştü, düştü. Bir noktaya geldi. Bu yaklaşık 18 bin civarında, sonra 16-17 bin civarında bakın düşmemeye başladı. Burada her yerde benim kendi özel sosyal medyamda da diğer kanallarda dedim ki burada bu kadar kötü haber gelmesine rağmen düşmüyorsa yatırımın en büyük kuralı hocam çok kötü haberler gel. Ben buna ölüm metaforu derim, her yerde söylüyorum.
Tabii. En kötü haber geliyorsa ve kımıldamıyorsa iyi haber de coşacaktır zaten.
Yani bravo bak, çok güzel bak. Bak bak hocam bak altına imza attı benim dediğim şey.
Evet. Çok güzel.
Müthiş bir şey bu. Bu en önemli. Bütün borsalarda da altında da Bitcoin'de de benim yıllardan beri ben her yerde o zaman şey yaptım. Ben pandeminin en kötü döneminde özel sosyal medyamda hala yazıyorum. 8.30'da dedim ki ben Türk Hava Yolları oluyorum. Niye? Ya en kötü haber geliyor hala düşmüyor artık.
Yani deminki faiz kararı gibi, yani faizin oranına karşı hassasiyet kaybolmuşsa vatandaş artık ya kaç olursa olsun der.
Çünkü düşmüş. Hassasiyet kayboluyor artık.
Şimdi Bitcoin veya diğerlerinde de şöyle bir şey oluyor. Kötü habere rağmen yatırımcı ben duymamazlıktan geliyorum derse iyi haber de coşturur onu.
Hah burada. Aynen. Nitekim öyle oldu. Burada bir baktık sonra coştu. Dolayısıyla burada bakın tekrar bir sıkışma gözüküyor. Buralarda böyle biraz daha yatay yapıp bakın bunun altına kırmadığı sürece böyle biraz daha durursa Amerika'dan gelecek güzel haberlerle nedir orada işte faizi arttırmayı bırakın düşürmeye başlıyoruz gibi yarın gün olduğunda uzun vadede tekrardan buraları görme ihtimali yüksek.
Yüksek.
Dolayısıyla dipte olan bir şeyi her zaman söylüyorum. Dipte olan, ben ona hatta hocam şöyle bir metaforum var. Ölüm metaforu diyorum. Biraz üzücü bir şey ama şöyle bir şey.
Doğru.
Hastalık geliyor bir hastamıza diyelim. Üzülüyorsunuz, üzülüyorsunuz, üzülüyorsunuz. Çok perişan günler yaşıyorsunuz. Böyle bakın düşüyor, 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 düşüyor. En son şu noktaya geliyor hocam. Bu nokta ne? Vefat noktası. Bundan daha kötüsü olmuyor. Ondan sonra vefat oluyor. Bu sefer pide ne alacağız? Börek ne alacağız? Hangi hocayı çağıracağız? Hangi duayı okuyacağız başlıyor. Ondan sonraki günde ne oluyor biliyor musunuz? Vefat olmadıktan sonraki 3 gün 4 gün sonra normal hayata devam ediyorsunuz.
Yani orada yatırımcının tabii inancı
İşte kötü haberler, psikoloji böyle bir şey.
Doğru.
çok, çok önemli.
Her yerde aynı. Borsada da aynı, orada da. Dolayısıyla Merkez Bankası yine yani bugün herkes 40 faiz yapılacak derse 35 bile yapsa olumlu etkilemiyor ama herkes 8 yapacak deyip 9 yapınca olumlu etkiliyor.
Doları versenize bir de arkadaşlar. Bir de doları görelim. Ondan sonra Mert Hoca'ya şu gelmiş. Yani sen yatırım tavsiyesi çok veriyorsun. Hani arsa, arazi onları da soralım da. Onu da sormamış.
Bir de krediyle ilgili bir şey söyleyeceğim sana.
Tamam.
Şimdi yine hocam buradayken şu krediyi de şey konuşmak istiyorum. Şimdi hocamın dediklerine %100 altında imza atıyorum. Hocam diyor ki gerçekten hayatınızda biraz yaşayın. Sürekli yatırım yatırım hayat geçmez.
Tabii.
Ama tabii ben şimdi Avrupa'dan müşterilerle konuşunca o kadar rahatlar ki onlar da zaten soruyorum neye yatırıyorsunuz diyorum adama ya. Dün beraberdim diyorum. Adam o kadar güzel yiyor içiyor ki kazandığı para da emin olun dolar bazı iyi bir para ama yani onların ülkesinde çok büyük para değil. O da diyor ben normal geçiniyorum ama yaşıyorum diyor adam.
Olsun. Olsun.
Soruyorum niye bir şey ev almıyor musun? İşte bir şey almıyor musun? Bizde 4-5 tane bir şey almak sonrası. Ya bizde diyor öyle bir dert yok diyor. Hayat bir şekilde akıyor diyor. Şimdi bizde öyle bir dert var. Bizde herkeste enflasyon denen canavar olduğu için ve emekli maaşlarımız da zamanla eridiği için herkes şunu düşünüyor. Ben de düşünüyorum. Siz de mutlaka düşünüyorsunuzdur. Siz de düşüneceksiniz. Ya ben köşeye bir şey koymalıyım. Çünkü yarın bir gün ben emekli olduğumda ya geçinemezsem. O korku, o hem gerçeklik var hem de çok psikolojik olarak ailelerimizde de gördük.
Doğru. Acı bir şey söyleyeyim mi?
Ve çok zor oluyor.
Kenara bir şey koymak uğruna yaşamayı unutursanız bilin ki yaşamadan yaşlanamazsınız.
O zaman da hayat geçiyor.
Güzel. Yaşamadan
Yaşamadığınız için de yaşlılık gelip çattığında çalışmaya devam edersiniz. O yüzden şu geçen dakikaların ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu bilip biraz da hayattan keyif almak lazım. Bunun fakirlikle, zenginlikle hiçbir alakası yok.
ilgisi yok.
Biraz da keyifli yaşamak bugünün dersi olsun bizlere ama
Yani alışılmış mutsuzluk için keşfedilmemiş mutluluğu feda etmeyin.
Hocam bugün çok filozofik sözler söylüyorsunuz yine.
çok. Hocama böyle derim.
Söyleyeyim de.
Evet.
Orada şeyle ilgili, krediyle ilgili hocamın dediğine katılıyorum. Bir de şu çok fazla yapılıyor. Doğru. Şimdi şöyle bir şey oluştu. Garabet durum oluştu. Şimdi faizin enflasyonun altında olduğu dönemde insanlar dedi ki ya bedava para dağıtılıyor.
Ben giderim bir şey alırım, para kazanırım. Bunu da yapanları gördüler, mutlu oldular ama o dönemde şöyle bir şey oluyor.
Doğru. Doğru.
Türker Hocam o kadar çok borçlanıp psikolojisi bozulan da oluyor ki. Yani evet para kazanıyorsun belki ama hocamın dediği o bir şey gibi. Bıçak sırtı bir konu. Yani tabii ki kredi ucuzken, sen demin sordun diye söylüyorum. Kredi ucuzken bundan faydalanmak, mal almak rasyonel.
Çünkü çok millet kredi çekti.
Çok para kazandı. Yani ya ben yine diyorum yani çok kazanan oldu.
Çok. Çok.
Net çünkü dediğim gibi adam mal almış.
Tabii tabii tabii.
Bakın böyle bir şey var mı? Dünyanın hiçbir yerinde olmaz. Yani 1 milyonluk ev alıyorsun. Bankaya 1.250 bir dahaki yıl faiziyle kapıyorsun. Ama evin değeri 4 milyon oluyor. Sen 3 milyon para kazandın. Kimin parasıyla? Bankanın parasıyla. Kim kazandı? Sen kazandın. Nasıl olur? Bu oldu. Ama bunun da sonu şu oluyor. Bunu bir taneyle kalmayıp demin dediği gibi hocamın bazen insanlar abartıp 2-3 tane yaptığında böyle veya çok ciddi borçlandığında da piyasalar bir ters döndüğünde çok ciddi psikolojiler bozuluyor. Onu da dengeli yapmak lazım. Yani onun her zaman şey denir ona, yabancılar dediği exit strateji. Yani çıkış stratejiniz olsun. Yani bir kötü durumda Allah korusun B planımız olması lazım.
Olması lazım.
Dolayısıyla yani dolarda bak şimdi bu mesela o dönemki bu dünyada böyle çok olağan bir şey değildir. Kur böyle olursa bu çok o zaman seninle YouTube yaptığımız programda söyledim. Her zaman bu çok riskli bir şey. Dolayısıyla normalde kurun böyle hafif dalgalanmalar yapması sağlıklı olan budur.
Ya bize zaten herkes biliyordu.
Doğru.
Kim kazanırsa kazansın dolar yükselecek.
Tabii.
Bu herkes satın almıştı bunu ve biliyordu.
Ama yani dolar ne kadar yüksek. Sadece şunu söylüyoruz tekrardan. Bugünün <laughs> benim için <laughs> paylaşmak istediğim mesaj. Arkadaşlar dolar Allah korusun 23 lira, şurada 20 liraya 40 lira da olsa siz para kazandım zannedeceksiniz. Aa diyeceksiniz ne güzel param ikiye katladı ama alacağınız simit, peynir 3'e katlayacak.
O da ikiye katlar tabii.
2'ye katlamıyor, 3'e katlayacak.
İş.